Türk televizyonlarındaki yerli dizilerimizde pek çok kendine hayran bırakan ve ilham veren güçlü kadın örneğiyle karşılaştık bugüne kadar. Eminiz ki saymakla bitmez bunlar. Bugün onlar arasından kalplerimize kazınan bazılarından söz edeceğiz. Halka Müjde Akay. Kaos dolu bir dünyanın kalbindeki denge, ahenk olarak tanımıştık onu. Deli dolu, korkusuz, başına buyruk ve kontrolü elinde tutmayı seven bir kadındı. Meydan okumaktan korkmazdı. Dicle Ertem. Yeni bir şehirde sıfırdan başlayarak köpek balıklarıyla dolu bir sektörün içerisinde kendine yer bulma mücadelesiyle bizi zaman zaman gururlandıran, zaman zaman ağlatan bir güçlü kadın figürüydü. Menajerimi Ara dizisiyle tanıdığımız bu karakter hayallerinin peşinden gitme arzusu, işine duyduğu aşkı ve babasına kendisini kanıtlama çabasıyla bu listeye girmeyi kesinlikle hak ediyordu. Deniz Sungur, Yalancı. Deniz kendini işine adamış, başarılı ve kendi haline bir edebiyat öğretmeniyken bir akşam çıktığı randevuyla beraber hayatı alt üst olmuştu. Başına buyruk, savaşçı, mücadeleden korkmayan ve inatçı kişiliğiyle adalete karşı verdiği savaşını ve doğruları ispatlama arzusunu izlemek çok keyifliydi. Verdiği mesajlarla ve pek çok kadına ses olmasıyla kalbimizde yer edinen ve keşke daha fazla izleyebilseydik dediğimiz bir karakter o. Bahar Çeşmeli. Kadın dizisinin Bahar'ının mücadelesine şahit olup da hayran kalmayan var mıdır? Sanmıyorum. Özge Özpirinççi'nin müthiş oyunculuğuyla ruh üflediği Bahar, eşini kaybetmiş ve hayatın tüm zorluklarına rağmen pes etmeyen, karşısına çıkan tüm engellere karşı dimdik ayakta duran ve çocuklarıyla beraber hayatını yeniden kurmuş güçlü bir kadındı. Safiye Derenoğlu, Masumlar Apartmanı. Safiye hayalleri olan bir genç kızken yaşadığı zorluklarla ve verdiği kayıplarla beraber savrulmuş, kendisini babasına ve kardeşlerine adamış, obsesif davranışları olan bir karakterdi. Şüphesiz ki geçmiş sahneleriyle şefkati, gücü ve iyileşme yolculuğuyla hepimizi çok etkiledi ve kalplerimizde yer edindi. Listemiz elbette burada bitmiyor. Daha sayamadığımız pek çok karakter var. Hepsi ve daha fazlası için sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın.